Süper Şahin, süper agresif Fed, Amerikan Merkez Bankası'na mı gidiyoruz? Önümüzdeki hafta toplantısı var Fed'in ama ondan sonra Haziran ve Temmuz'da da var ve Japon Yatırım Bankası Nomura bu toplantıda değil ama Haziran'da ve Temmuz'da arka arkaya iki tane yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı Fed'den bekliyor. Tevekkeli değil, günlerdir biliyorsunuz dünya piyasalarını sarsıyor. Fed'in toplantısına dair beklentiler doları ateşledi, dolar endeksini. Euro düşüyor, sterlin düşüyor, ons altın düşüyor. Önümüzdeki hafta dananın kuyruğu kopacak. Sizin beklentiniz ne diye bugün sordum size, bir anket açtım. Şu anda yaklaşık dört bin oy kullanılmış. Ağırlıklı beklenti yüzde yetmiş elli baz puanlık bir faiz arttırımı yapılacağı şeklinde. Piyasada zaten bunu fiyatlıyor şu anda ama yüzde yirmilik bir kesim yüzde on dokuz yetmiş beş baz puanlık bir arttırım bekliyor Fed'den önümüzdeki hafta. yirmi beş baz puanlık arttırım yapar diyenlerin oranı daha sınırlı, yüzde on. Yüksek oranlı arttırımlar beklentisiyle dolar endeksi günlerdir roket gibiydi. Ama haftanın son günü biraz trende ters bir hareket görüyoruz. Şu anda yüz üçe doğru geri çekildi. yüz üçün hemen üzerinde, yüz üç on birde. Buna bağlı olarak, yani doların güç kaybetmesine bağlı olarak haftanın son günü ons altında, euroda, sterlinde toparlanmalar görüyoruz. Ons altın yeniden bin dokuz yüz doların üzerine çıktı. bin dokuz yüz sekiz dolar civarında. Euro dün bir sıfır beşin parite altına gelecekmiş gibiydi ama şu anda bir sıfır beşin üzerinde orada tutundu Euro dolar karşısında. Sterlinde de bir toparlanma görüyoruz. Peki dolar T L, T L karşısında bugün de hafif hafif yükselişini sürdürdü. yüzde sıfır nokta otuz beşlik bir yükseliş bu videoyu çektiğim dakikalarda. on dört seksen beşin hemen eşiğinde dolar T L bayrama düdüklü tencerenin içindeki buhar artmış şekilde giriyoruz. Dolar T L'deki bu hafif hafif de olsa hareketin arkasında iki temel sebep var. Birincisi cari açık. Türkiye'nin cari açığı yeniden büyüyor. Yeniden bir problem haline geldi Türkiye için. İkincisi de enflasyon. Cari açık gerçekten çok hızlı bir şekilde artıyor. Bugün Mart ayı dış ticaret verisi açıklandı. Türkiye'nin dış ticaret açığı, yani ithalat ile ihracat arasındaki fark yüzde yetmiş beş artmış. Geçen yıl üç nokta üç milyar dolar, bu yılın Mart ayında sekiz nokta iki milyar dolar. E dış ticaret açığındaki artış demek cari açıkta artış demek. Cari açıktaki artış da ne demek? Zaman zaman bu kanalda kullandığım benzetme, teşbih, metafor, düdüklü tencerenin içindeki basıncın artması demek. Yani düdüklü tencerenin içindeki basıncın artması, döviz talebi, işte doların ateşinin yeniden çıkması, bütün bunların arkasında Türkiye'nin makro dengesizlikleri, yani cari açıktaki artış var. İthalattaki artışın arkasında da emtia fiyatlarındaki artışı görüyoruz. Biraz daha kazdığımızda, biraz daha arka plana baktığımızda e, petrol fiyatı, doğalgaz fiyatı, bu arada gıda emtiyası, metaller, hepsinde yükselişler var. Bu da Türkiye'nin ithalatının geçen yıla göre çok sert bir şekilde artmasına neden oluyor. Bunların hepsi döviz talebini besleyen unsurlar.
Ama ekonomi yönetimi de buna karşı armut toplamıyor demiştim dünkü videoda. Eli armut toplamıyor. Önlem üzerine önlem, karar üzerine karar açıkladı bu hafta. Şimdi bugün yeni bir çözüm veya önlem daha öğrendik. Bu sefer döviz talebinin sınırlandırıcı değil, içerideki dövizi arttırmaya yönelik bir önlem. Türkiye sıcak paraya, sıcak para getirecek yabancı yatırımcılara iki yıl vadede garantili yüzde dört faiz vermeye hazırlanıyormuş Bloomberg'e göre. Ve üstelik bu kadar da değil, yanında hani bu meşhur Burhan pazarlamanın bitmedi yanında bir de bedava tarak demesi gibi, bunun yanında bir de yabancı yatırımcılara faizsiz, yani sıfır faizle T L fonlama imkanı da verecekmiş ekonomi yönetimi. Bu içeride döviz arzını arttırmaya yönelik bir girişim. Etkili olur mu? Yani yüksek risk karşılığında yüksek getiri peşindeki uluslararası küresel fonların bir kısmını belki Türkiye'ye çekebilir. Ama Türkiye'nin risk primi bu kadar yüksekken güçlü bir yabancı sermaye akımı bence o kadar kolay değil. Evet, bir tanesi bu Bloomberg'un duyurduğu haber. Yani içerideki döviz arzını arttırmaya yönelik ekonomi yönetiminin geliştirdiği formüllerden biri. İkincisi mi var diyeceksiniz. Evet, bir tane daha var. Onu da ben Ankara'dan duydum. Suudi Arabistan'la bir swap ya da swap olmasa bile başka bir formülle on beş milyar dolar beklediği konuşuluyor ekonomi yönetiminin Suudi Arabistan'dan. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati şu anda Suudi Arabistan'da. Orada Muhammed Bin Selman, Veliaht Kral, aslında perde arkasındaki gerçek yönetici Suudi Arabistan'da. Onunla görüştü. Yetmedi. Hazine ve Maliye Bakanı da Nurettin Nebati de Muhammed Bin Selman'la görüştü. Ve işte bunlara paralel olarak benim duyduğum Ankara'da ekonomi yönetiminin Suudi Arabistan'dan on beş milyar dolarlık bir kaynak bekleyişi içinde olduğu söyleniyor. on beş milyar dolar Suudi Arabistan'dan, şu anda bilmediğimiz tutarda bir yine milyar dolarlarda sıcak para, bu yüzde dörtlük iki yıl garantili yüzde dört faiz aracılığıyla uluslararası piyasalardan herhalde böyle böyle ekonomi yönetimi en azından yıl sonuna kadar dövizi, doları tutmaya çalışacak. Haftanın son günü Amerikan borsaları vadelilerde ekside. S and P beş yüz bu videoyu hazırladığım dakikalarda yüzde bir buçuk vadeli işlemlerde kırmızıda olduğunu görüyorum. Bugün Apple dünyanın en büyük şirketlerinden biri, bütün küçük yatırımcıların dikkatli bir şekilde izlediğini düşündüğüm bir şirket. Bilançosunu açıkladı Amerika'da. Çok parlak bir bilanço açıkladı aslında ama buna rağmen hisse senedi düştü. Neden düştü ve nasıl bir bilanço açıkladı? Midas'tan görelim. Midas bu kanalın sponsoru. Midas'la Amerikan borsalarında bir buçuk dolarlık maliyetle hisse senedi, endeks fonu, emtia fonu alıp satabiliyorsunuz.
Midas'ın verdiği bilgiler Apple'a dair bir kere karı ve cirosu beklentilerin üzerinde. Toplam gelir yüzde üç buçuğa yakın artış var birinci çeyrekte geçen yılın aynı çeyreğine göre doksan dört milyar dolardan doksan yedi virgül iki milyar dolara yükseldi. iPhone'un bu arada cirosu dünya genelindeki satışları elli milyar doları geçti bu yılın birinci çeyreğinde. Ama buna rağmen, yani Apple'ın güçlü bilançosuna rağmen hisse bugün yüzde bir virgül üç vadeli işlemlerde eksideydi. Neden? Çünkü diyor Midas, Apple tedarik zinciri ve çip sıkıntıları nedeniyle içinde bulunduğumuz ikinci çeyrekte cironun olumsuz etkileneceğini duyurdu. Yani birinci çeyrek iyi geçti Apple için ama ikinci çeyrek iyi geçecekmiş gibi gözükmüyor. Bu nedenle Apple hissesi sabah saatlerinde eksideydi. Peki yatırım analistlerinin beklentisi ne Apple için? yüz altmış beş doların hemen üzerinde gün itibariyle Apple hissesi işlem görüyor Amerika'da. Medyan beklenti yatırım analistlerinin Amerika'da yüz doksan iki virgül elli beş dolar Apple hissesi için on iki aylık hedef fiyatları. Medyan beklenti yani yüz doksan iki virgül elli beş dolar şu anki seviyeye göre yüzde on altı virgül elli dokuzluk dolar bazında getiri vaat ediyor. Borsa İstanbul'da da bilanço mevsimindeyiz. Borsa İstanbul'da da çok güçlü bir şirket, önemli bir şirket bilançosunu açıkladı. O da çok güçlü bir bilanço açıkladı. T H Y, Türk Hava Yolları rekor kar. Karını geçen yılın ilk çeyreğine göre yüzde dört yüz yedi arttırdı. Güçlü bilançonun etkisiyle Türk Hava Yolları günü yüzde ikiye yakın yüzde bir nokta seksen sekiz primli kapattı. Deniz Yatırım Türk Hava Yolları'nda hedef fiyatı elli dört virgül yetmiş liraya çıkardı ve al tavsiyesinde bulunuyor. Bu arada Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi haftanın son gününü, bayram öncesindeki son günü yüzde sıfır nokta sıfır dokuzluk bir yükselişle, yani yatay bir hareketle kapattı iki bin dört yüz otuz puandan. Önümüzdeki hafta bayram. Bayramda piyasalar kapalı olacak. Bu kanalda da yirmi otuz videoları olmayacak. Onun yerine bayram sohbetleri yayınlayacağım. Birinci gün konut piyasası, ikinci gün arsa, üçüncü gün otomobil piyasasında neler oluyor, fiyatlar nereye gidiyor, uzmanlarıyla konuşacağım, konuştum, yayınlayacağım. Hepinizin bayramını kutluyorum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Türkiye'nin de mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmesini diliyorum. Bayramdan sonra yeniden bir arada olacağız. Bu arada bugüne kadar bu kanala abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Midas'la Amerikan piyasalarında yatırım yapmak isterseniz, Amerikan borsalarında hisse senetlerine ya da emtia fonlarına ya da endeks fonlarına bu videonun açıklama bölümünde paylaştığım linki tıklayarak Midas'ın platformunu inceleyebilirsiniz. Evet, yeniden görüşmek üzere. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bayramlar.